Fondip! İsminiz neydi?
Duygu.
Duygu Hanım, siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben şu anda istifa ettim ve ev hanımlığına terfi ettim, evet.
Aa, hayırlı olsun. Hayırlı
Oh,
<laughs>
olsun.
en güzeli ve story çekersin.
Aa, mis gibi.
Mis gibi ha.
Alkışlayalım hanımefendiyi bir. Hayırlı olsun yeni kararınız. Buyurun şarkınızı dinliyoruz.
Hım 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 hım.
Dur dur.
Devam et oğlum.
Bir dakika, bileceğim, bileceğim.
Dur.
Vallahi bileceğim.
Kız kamyon gibi kız bu. Garip bir şey.
Uzaklar, uzaklar, uzaklar.
O da...
Bil. Aman işte uzunlar.
Uzunlar, uzunlar.
Ya seni döverim çocuk. <laughs> O mu bildi oldu şimdi?
Ay, her programa gelen de uzunları söyler. Gittin uzunları mı seçtin? Zaten Türkçe tek bildiği şarkı bu çocuğun uzunlar.
Evdeki saat konu.
<laughs> Yalansa yalan de.
Yalan. Şimdi o mu bilmiş oldu?
Ben mi için? Hayır saçmalama canım.
Ha, uzaklar dedim ya, uzunlar dedin sen.
Fark etmez artık o anlayan anladı.
Fark etmez, evet. Tamam, istediğinden başlayabilirsin. <laughs> Neyse demeyeceğim.
Gideyim de en ucuzunu içeyim. Masraf olmasın size.
Aynen.
Belli ki durumunuz yok. Aa! O program yeni başladı Reyhan. Oh!
Merhaba.
Merhaba.
Nevin ben.
Nevin Hanım, buyurun şarkınızı.
Umarım anlarsınız.
Umarım anlarız.
Umarım. Evimde rüzgar,
Ya 20 yaşındaki hanımefendinin aklına nasıl gelmiş olabilir bu şarkı ya? Bu mu?
Enis kazansın istemiştim.
Enis mi kazan? O yüzden onun yaşına uygun.
Bahçelerde kereviz, aklımda rüzgar. Ya canım değiştirdim, telif vermeyelim.
Aynen, aynen, evet o. Aynen. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Nevin Hanım'ı alkışlayalım lütfen.
Reyhan.
Hangisi?
Aa, beriyi çok seversin sen, beri suyu. Ne bileyim, sadece.
Bu iyi bir şey değil. Evet. Gel. Merhaba, sizi tanıyalım.
Seda ben.
Seda Hanım, siz ne yapıyorsunuz?
Mimarım. Özel bir şirkette çalışıyorum.
Aa. Aa, ne güzel. Tebrik ederim. Ne zamandır?
Bir yıl oldu.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun, bayağı deneyimlisiniz.
Yeni mi mezun oldunuz?
Efendim?
<laughs> Bayağı deneyimlisiniz dedi bu.
Pardon.
Ben de dedim ki yeni mi mezun oldunuz?
Yok, yeni mezun olmadım. 2 yıl gibi bir süre önce mezun oldum. Yüksek lisansıma devam ediyorum. Aynı zamanda bir yıldır da çalışıyorum.
Hayırlı olsun. Allah çok versin.
Amin. O zaman buyurun efendim, şarkınızı dinleyelim.
Ofis arkadaşlarımın isteği üzerine bu şarkıyı hımlıyorum açıkçası.
Aa, ne güzel.
Evet.
Buyurun.
Vur kadehlere hadi içe.
Belki de senin adamın o. Belki de senin adamın.
Asla bilemeyeceksin.
Mimarım diyor. Ben nereden inanacağım? Bir yıllık mimar.
Ne yapalım?
Belki de aldın komşunu mimar diye getirdin.
Ne yapalım? Vukuatla nüfus kağıdı örneği mi alacağız?
Daha kız hım demeden vur kadehlere dedi ya.
Hım deme.
Ver neyse hangisi ya.
Evet o.
Hemen gaza gelmeyelim be.
Sizi tanıyalım.
Merhaba Ezgi ben.
Ezgi Hanım siz ne yapıyorsunuz?
Bankacıyım.
Aa, Allah sabır versin.
Sağ olun, teşekkürler.
Ezgi Hanım buyurun. Kendi besteniz mi? Çok iyi. Harika. Ben bayıldım açıkçası.
Ay bu şakayı ben yapmalıydım ya. Çok güzel şakaymış bu. Devam et. Unuttun mu? Sevdin mi gerçekten?
Aa.
Sevilsin mi?
Allah'ım o kadar korkuyorum ki bir ara böyle hafif aralık kadar laps diye sokacak parmağını ağzıma diye.
Ay vallahi o bademciğini oradan alacağım.
Ezgi Hanım'ı alkışlıyoruz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ya şunun rengi elma suyu seversin gibi geldi bana.
Sirke be bu.
Ha pardon. Bu muydu elma suyu? Karıştır tabii.
<laughs> İyiyim ben. Sizi tanıyalım.
Merhaba, Ezgi ben.
Aa, siz de Ezgi.
Ben de Ezgi adaşım.
Aa, siz ne yapıyorsunuz Ezgi Hanım?
Ben peyzaj mimarıyım.
Aa ne güzel.
Evet.
Nerede?
Kaç yıllık bir?
<laughs> 17 mezunuyum. Şu an özel bir şirkette, Gebze'de.
17 mezunusunuz.
Evet, 2017.
2017 diyor herhalde.
Buyurun Ezgi Hanım, dinliyoruz.
Nerede adam kurşunu değdi, bir avcı yedi beni, vay bir avcı yedi beni. Ah dedi ağladı, yarını ağlar, ey gidi yar boy.
Ben de o zaman bunu evet.
Oh, şapi şapi ye.
Aa!
Gülseren Hanım uyumuş. <laughs> Hanımlar beyler tabii ki Enis kazandı.
Tek bildiğim
İnanılmaz. Hiç de beklemiyor.
kalite her zaman kazanır.
Enis program bitti.
Ah.
Ya.
Ay çok güzeldi çocuklar. İnşallah sıkılmamışsınızdır.
Harika bir seyircimiz vardı bu akşam. Umarım ekran başındakiler de çok eğlenmiştir. Enis bin kere olsa bin kere zaten davet ederim.
Canım arkadaşım.
Çok teşekkür ederim.
Gene gelirim. Ne, beyaza katılan Zinet Sali gibi her zaman ben buradayım. Her zaman. Başın sıkışır gelmez. Ben evde oturuyorum pijamamla. Çağır. Ben meşhur olmak için hep buradayım kardeşim, tamam mı?
Çok teşekkür ediyorum Enis. Hanımlar beyler Enis Arıkan konuğumuzdu. Her cumartesi Fox'tayız. Bekleriz. İyi geceler.